Oğlum.
<laughs>
Adamları raidleyip base'lerini alacağız diye bunu attık bıraktık.
He, kodluk atmak için. Bu kodluk atma base mi?
Adam <laughs> girişe bak girişe.
<chuckles>
Nuri gördü diyor ki bu nasıl base diyor. Ben sizin olduğunu anlamamıştım. Oğlum aynı böyleydi lan.
Yarrak böyleydi.
<laughs> Bak.
Şimdi bu build'e hiç dokunmadınız değil mi siz? Dışarının rafını atmadınız.
<laughs>
Malzeme kastınız, ben bir şey yapmadım.
Yapmadılar.
Barış AFK kaldı.
Doğru, bir de rafineri vardı böyle.
Oyunda yoktu zaten. Değil mi?
İki tane at, bir tane rafineri vardı orada bir de. Yo yo, base de yoktu, direkt dışarıdaydı. Heh.
Bir dakika. Böyle bir şeydi o da ya.
O atları hatırlıyor musun Barış? İki tane at vardı.
Burada da rafineri base'i. Bu metal kapıydı. Bir dakika ya dur.
<chuckles>
Yalan olmasın bu metal.
Ev sıfır roket, direkt ahşap pencereyi yarıyorlar.
Moruk klas durmadı mı yalnız base? Bak şunu görünce bir korku salmıyor mu?
At. <chuckles> YouTube'a at bunu.
Buhara base design. 2-3 roket amına koyayım.
<chuckles>
Böyleydi kanka. Burada rafineri var tamam mı?
<laughs> <laughs>
Buraya böyle geliyorum.
Alev makinesini unutmamış şerefsiz ya. <chuckles>
Bu ne be kanka?
Burada bir tane alev tareti var tamam mı? Bir de burada alev tareti vardı. Bir de şurada vardı bir tane.
Erkek.
<chuckles>
Tam bir erkek base'i değil mi ama?
Böyle kapılar böyle <laughs> buglanmıyor. Kesinlikle buglamak yok
<chuckles>
Bak, Barış bu arada ben bug kapısız bırakmam.
kapılar.
Bug'lı kapı vardı hepsinde.
<chuckles>
Hepsi bug'lı kapıydı.
Bura direkt açıktı kanka böyle.
Ne yapayım?
<chuckles> <chuckles>
Garaj kapısı yok.
Yoktu kanka çünkü.
Ve
TRP'ler bizim burayı gördü kanka, bizim olacağını düşünmedi, geri gitti ama güzeldi.
stratejik base çünkü gerizekalı.
Evet, stratejik.
<chuckles>
Furkan'ın base'i de stratejikti.
Yok lan böyle yaptım. Böyle yaptım. Malzemeden kaçınma da yok. Reis ya kullanıyor.
<chuckles> Aynen.
Hasan'ı bol ya.
<chuckles> Workbench biz.
Workbench 3'ümüz vardı salak çocuk.
Lan Workbench'i niye üstüne alındı Safa? Ulan Safa.
Böyle asla Flame Tower çalışmıyor <laughs> arkadaşlar.
Aferin lan Barış.
<chuckles>
Dur bir de shotgun trap'i nerede?
Bundan sonra 1 gram base dokunursam amma koysunlar beni.
<chuckles> Evet,
Raid yiyin, köpek gibi raid yiyin.
Safa sana bir şey diyeyim mi?
oraya mı bakıyor?
Bu ibneler...
Evet böyle kanka.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Safa bu ibneler sana laf ediyor, şimdi gidecekler senden isteyecekler base'ini.
Yo, çok sikimde değil yani. Turnuvada da kasmayacak.
Yok valla.
Base'e var ya, gram
Garaj kapısı yoktu oğlum. Çift kapıydı.
sadece fight.
Valla Safa diyecekler ki lan dağlar lan yapacaklar. Ama turnuva zaten fight odaklı oluyor, rahat ol. Tabi bir yerlerde kasmak gerek.
Ha, farm yok. Base yapmak için farmı kendileri bulsunlar amına koyayım.
<chuckles>
Sikimde değil.
Yok. Aa, hoca.
Heh,
Tamam.
Nasıl abi?
şimdi.
BP'lerin hepsini ben öğreneceğim.
Tamam kanka. Kanka tam olarak
Oğlum bizim turnuva işi daha kesin değil ki ama dur bakalım.
Sıra ben basacağım.
Daha bir Viva abimizle konuşmamız lazım.
Şimdi bizim bedler atıyorum şimdi bizim yatakları.
<chuckles>
Mert'in, benim, Sedat'ın, Buara'nın yatağı da böyle amına koyayım.
Mert var mıydı? <chuckles>
Mert vardı sanırım, yok muydu oğlum? Biri vardı ama hatırlıyorum.
<unintelligible>
Mert vardı.
Mert mi?
Buara'nın yatağı da bu böyle.
İyi kardeşim benim be.
<chuckles>
<laughs> Buara yatak dizaynı kardeşim bu da.
<chuckles>
Şu an bütün Barış'la oynama hevesim kaçtı biliyor musunuz?
<chuckles>
Şakasız bu arada. Troll değil lan, şaka yapmıyorum. Çok çok ciddiyim bak.
<chuckles>
Safa sinirli, Safa sinirli.
Sinirli değilim kanka.
<chuckles> Ya.
Geri zekalı geri zekalı. Dört dört konuşuyorlar ya.
Nasıl sinirli değil?
Yani. Yok oğlum sinir değil.
Oğlum, oğlum base bu değil miydi?
Sadece söyleyiş.
Yalan mı?
Sinirli değilim ama yakalasam sikeceğim onu.
Bu değil.
<chuckles>
Bir, ben evin içindeki her şeye düzen veririm. Hani yatakları falan böyle atmam.
Kardeşim ben işte bokumu çıkardım.
İkincisi launch'tan <unintelligible> isteyen aptal gibi konuşan sendin sürekli. Car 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 launch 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 diye. Eşeğin sikine base'in temelini sen attırdın bana. Base büyümedi. Yapacak en iyi şey buydu, anladın mı?
Böyleydi kanka, geçerken yanıyorduk.
Bedava. Aynen ananın.
Safa. Moruk. Sonra yalvarıyorlar base yap diye. Siktir et.
Ya, base yaptı yalvaracak. Yarrağıma kadar var Barış.
Max neredeyse unutuyorduk amına koyayım.
Kanka ya.
Artık değil lan.
Ne oldu lan bunlara? Ha?
<chuckles> Çıktı lan. <chuckles>